Merhaba, 안녕하세요. Bugünkü dersimizde bir önceki derste gördüğümüz fiillerden zaman zarfı yapmamızı sağlayan ıl 때 takısının geçmiş zamanda kullanımını çalışacağız. Burada da yine fiilin mastar kökünü kullanıyoruz ama geçmiş zamandaki mastar kökünü. Mesela 가다 fiili geniş zamanda mastar kökü. 갔다, yani buradaki at geçmiş zamandaki mastar kökü oluyor. 먹다 yemek fiilinin geniş zamandaki mastar hali. 먹었다 geçmiş zamandaki mastar kökü anlamına geliyor. 마시다 geniş zamandaki mastar hali içmek fiilinin. 마셨다 geçmiş zamandaki mastar kökü haline geliyor. Mesela 한국에 올 때 geniş zamanda Kore'ye gelirken. 한국에 왔을 때 o da gelmek fiilinin geçmiş zamanda çekilmiş hali. Kore'ye geldiğinde. Ünitemizde geçmişti. 한국에 올 때 어떻게 왔어요? Yani Kore'ye gelirken burada geniş zamanda çekmişti ama soruyu nasıl geldin geçmiş zamanda sormuştu. İşte orada 한국에 왔을 때 어떻게 왔어요 dediği zaman, yani mantık olarak böyle kurulması gerekiyor cümlenin. Kore'ye geldiğinde nasıl geldin? Sanki çok geçmiş bir anıdan bahsediyormuş gibi oluyor. Türkçe'de de bunun ayrımını yapabiliriz. Ama Kore'ye gelirken nasıl geldin derken bu olayın geçmişliğinden öte gelme yolu, gelme vasıtası hakkında sorulan bir soru olduğu ortaya çıkıyor. Yani bu olayın üzerinden çok geçmemiş. 한국에 처음 왔을 때 기분이 어땠어요? Kore'ye ilk geldiğinde moralin nasıldı? 기분 aslında hissediş hali, hissetme durumu. Moral derken moral, motivasyon, bunların hepsinin içine alınabilir. Canın sıkıldı mı diye sorulduğunda da mesela kötü bir olay yaşandı, sinir bozucu bir olay oldu. 기분이 어때? Mesela teselli ediyor arkadaşı, böyle soruyor. Moralin nasıl, canın sıkıldı mı şeklinde 기분un biraz geniş bir anlamı var. Hissediş hali, ruh hali desek daha doğru olur. Ama burada soru içerisinde Kore'ye ilk geldiğinde ruh halin nasıldı <laughs> şeklinde Türkçe'ye teknik olarak çevirirsek gördüğünüz gibi anlam birazcık değişiyor. 처음 ilk. İşte bunu demesi buraya ilk geldiğinde, yani bu olayın üzerinden geçmiş.
Nasıl hissetmiştin? 처음 다른 나라에 와서 기분이 좋았어요. İlk kez başka ülkeye geldiğim için moralim iyiydi. Yani hoşuma gitti aslında burada. Kendimi iyi hissettim. Vaso'yu çalışmıştık. Neden belirten so takısını alıyor geldiğim için. Tarın, tarı da fiilinin yani farklı olmak fiilinin sıfatlaştırılmış hali. Tarınlara başka ülke, farklı ülke. Bu da yine bir önceki ünitenin altına not olarak yazdım. Videoyu editlemek biraz üşendim arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok vaktimi alıyor, kusura bakmayın. Burada 학생 때 şeklinde bir örnek vermiştim. İşte isimlerle kullanılan bu zaman zarfını nasıl kullanılır örneğinde. Orada aslında hakyo yazıyordu, okul yazıyordu. Ben yanlış yazmışım. Hala da yanlış yapmaya devam ediyorum. Yanlışlarımızdan öğreniyoruz. Siz de yaparsanız canınız sıkılmasın. Ben de bunu düzeltmeyerek kibirli olduğumu düşünmeyin. Burada D'yi sadece isimlerle kullandığımızda bu ismin bir süreci, bir dönemi, bir zamanı temsil etmesi gerekiyor. Dolayısıyla hakyotte şeklinde kullandığımız zaman okul zamanı, okulda olduğum zamanlar anlamına geliyor. Ama 학생 burada öğrencilik zamanı gibi kullanılamıyor. 학생 tam bir isim olarak kullanılıyor. Mesela okul olmak şeklinde kullanılamaz. Ama 학생 olduğu zaman 학생이다 olmak bitişini çalışmıştık ya. İda fiilini çekmemiz gerekiyor. Yani sadece noun olarak sabit base noun olarak 학생 때 şeklinde kullanamayız. 학생일 때, 학생이었을 때 öğrenciyken, öğrenci olduğum zaman şeklinde. Cümle örnek vermek istersek 학생일 때'yi nerede kullanabiliriz? Mesela öğrenciyken üniforma giyiyorum ama part time işte çalışırken üniforma giymiyorum demek istediği zaman 학생일 때 diye kullanması gerekiyor. Çünkü geniş zamandan hali hazırda devam eden bir süreçten bahsediyor. Ama mesela 학생이었을 때 돈이 없었어요. Öğrenciyken, öğrenci olduğum zamanlar geçmişte param yoktu derken geçmiş zamanda olan ve artık olmayan tamamlanmış bir süreçten bahsederken geçmiş zamanda çekmemiz gerekiyor bu zaman zarfını. Burada yine deyimsel birkaç kelime çalışmak istiyorum. 어렸을 때 추억에 잠겼다. 잠기다 aslında fiilin kökü. Dalmak aynı zamanda kilitlemek anlamına da geliyor. 잠겼어요 geçmiş zamanda daldı anlamında. Çok hatıra, anı demek. 추억에 burada EA takısı veriyor gördüğünüz gibi direkt.
Anılarına daldı. Burada de bir zamanı yine kastediyor ve burada daha önce çalıştığımız sahiplik takısı var, görüyorsunuz. Orida fiili çocuk olmak fiili aslında. Oryosulte çocuk olduğum zamanlara ait anılara daldım. Tam çevirisi böyle oluyor. Çocukkenki anılarına daldı. Bu bitiş daha önce de söylemiştim. Kitap yazılarında genelde kullanılan bir bitiş. Eğer bunu sözle söylüyor olsaydım veya bir yerde dinliyor olsaydım 어렸을 때 추억에 잠겼습니다, 잠겼어요, 잠겼어 şeklinde duyacaktım. Ama yazılışta gördüğünüz gibi direkt geçmiş zaman mastar bitişiyle yazılıyor yazılar. Ai çocuk demek, orini çocuk demek. İkisi de çocuk ve isim formunda kelimeler. Orida çocuk olmak fiil formundaki hali. 그때의 나와 지금의 나는 다르다. Bu 그것, 저것, 이것'ta geçen o aslında işaret zamiri. O zamanlara ait ben ve şimdiye ait ben farklı. 그때의 나 o zamanın beni. 지금의 나 şimdinin beni farklı. Buradaki va eki de ve demek. Yani Türkçedeki ve ile anlamındaki ve. Va ve gva şeklinde kullanılıyor. Yani gva sesli harfle bitiyorsa va kullanıyoruz. Sessiz harfle bitiyorsa 지금 gva diyebilirdi mesela. Gva harfini kullanıyoruz. İkisi de ve ile demek. Burada da deyimsel bir kullanım var. Daryl nochida. De burada yine aslında zaman, belirli bir zamanı vurgulamak için kullanılıyor. Ama deril nochida fırsatı kaçırmak anlamında bir fiil. Türkçe olarak düşürürsek direkt anlamı hani demir tavında dövülür diye bir atasözü var ya, aynen o hesap, aynen o anlama geliyor burada. Yani o vakitteyken, vakitliyken bunu yapacaktın. Vakitliyken şimdi o vakiti kaçırdın anlamına geliyor. Deril nochida. Nochida bırakmak, kaçırmak anlamında kullanılan bir fiil normalde de. Deril burada zaman aslında içeren bir kelime. Şu ana kadar çalıştığımız üzere, gördüğünüz üzere. Ama nochida fiiliyle birlikte kullanıldığı zaman işte tam fırsatı kaçırdın anlamına geliyor. Diyalog çalışmamıza geçiyoruz. Diyalog Yuri ile Erik arasında geçiyor ve Jeju Adası hakkında geçiyor.
Bizim Jeju'yla ve Busan'la ilgili birkaç tane diyalog çalışmamız oldu. Bunlarda ekseriyetle diyaloğun taraflarından bir tanesi genelde Koreliydi. Biliyorsunuz bir Jeong var, bir Sanu var. Bunların ikisi de Koreli. Dolayısıyla onun üzerinden konuşuyorlardı ama burada Jeju'da ilk kez deneyim yaşayan iki yabancı aslında konuşuyor bu diyaloğu, o bakımdan farklı. Peki neden Jeju ve Busan'la ilgili sürekli diyaloglar var? Çünkü hani mesela biz Türkçeyi öğretiyor olsak Karadeniz'den bahsedebiliriz, Akdeniz'den bahsedebiliriz. Güneydoğu Anadolu ayrı güzel, Doğu Anadolu ayrı güzel, Ege ayrı güzel. Yani çok farklı konularda, çok farklı temellerde diyaloglar oluşturabiliriz. Güzel reklam oluyor. Ama Kore'de reklam yapılabilecek çok fazla bir yer yok. En popüler turistik yerleri Busan ve Jeju. O yüzden ekseriyetli ders kitaplarında da konu örneklerinde de genelde bu geçer. Diyaloğun önce boş halini paylaşıyorum. İlerleyen zamanlarınızda konuşma, okuma, yazma egzersizlerinizde kullanabilirsiniz. Önce Yuri başlıyor. 제주도는 어땠어요? Jeju adası nasıldı? Erik cevap veriyor. 볼 것도 많고 먹을 것도 많았어요. 보다 fiilinin gelecek zamanda sıfatlaştırılmış hali. 볼 것 görecek şey, de çok ve 먹을 것 먹다 fiilinin gelecek zamanda sıfatlaştırılmış hali yiyecek şey de çoktu. Görecek şey de çok ve yiyecek şey de çoktu. Yuri tekrar soruyor. 날씨도 괜찮았어요? 날씨 hava durumu demek. Hava durumu da iyi miydi? 괜찮다. İyi olmak fiili çok sık kullanılan bir fiil. Zamanla telaffuzunuz oturacaktır. 괜찮다. İyi miydi? 괜찮았어요? Erik cevap veriyor. 처음 도착했을 때 비가 많이 왔어요. İlk vardığımızda yağmur çok geldi. 비가 오다 yağmur yağması, 눈이 오다 kar yağması. Bu oda fiili gelmek fiiliydi biliyorsunuz. Bunları aynı zamanda 내리다 inmek fiiliyle de kullanabilirsiniz. Yani nerida. Yağmur düşmesi, yağmur inmesi, kar düşmesi, kar inmesi şeklinde de kullanılan bir durumdur. 도착하다 varmak anlamında. İngilizce'de arrive.
도착하다 fiilinin geçmiş zamanda zarflaştırılmış hali. 도착했을 때. 하지만 다음 날부터는 계속 밝았어요. Ama bir sonraki günden itibaren buto takısını hatırlıyorsunuzdur. Den itibaren demekti. 까지 e kadar demekti. Bir sonraki günden itibaren 계속 sürekli, devamlı anlamında, 맑았어요 aydınlıktı. 맑다 fiili güneş olması, güneşin yeryüzünü aydınlatması, havada hiç bulut olmaması gibi bir durumu ifade ediyor. Burada şöyle de diyebilirdi. 처음 도착했을 때 비가 많이 왔지만 다음 날부터는 계속 맑았어요. Yani bu 지만'ı direkt buraya bağlayabilirdi. Ama 지만 kelimesini çalıştığımız ünitede görmüştük. Eğer cümleyi bitirdiyseniz ve ama diye başlamak istiyorsanız yapmak fiiline takarak direkt 하지만 şeklinde başlayabilirsiniz. Bu ama anlamına geliyor. Yuri tekrar soruyor. 어디가 제일 좋았어요? Neresi en çok hoştu? 좋다 fiilini hatırlarsanız iyi olmak, hoş olmak anlamındaydı. 제일 de en fazla, en çok anlamında bir kullanılan bir sıfat. Burada bir tane daha fiil var. Daha önce geçti mi konu aralarında bilmiyorum ama 좋, 하, 하, da. Bu hoşlanmak fiili. 좋다'yla 좋아하다 fiilleri farklı fiiller. Her şeyden önce bu durağan yani tanımlayıcı fiillere giriyor 좋다 fiili. 좋아하다 ise aksiyon yani hareket fiillerine giriyor. Çekimleri o bakımdan farklılık gösterilebiliyor. Gördüğünüz gibi bu da hadayla çekilmiş, hadayla birleştirilmiş bir fiil. Erik cevap veriyor. 제주도 가운데에 높은 산이 있어요. Jeju adası ortasında yüksek bir dağ var. 가운데'yi yer belirteçlerinde görmüştük. Ortasında anlamına geliyor. 높다 fiilini tekrar görmüştük. Yüksek anlamında. 높은 fiilin sıfatlandırılmış hali. 높다 yüksek olmak, 높은 yüksek. Da var. 거기에 갔을 때가 제일 좋았어요. 거기 orası, oraya gittiğimde, bakın 갔을 때는 da diyebilirdi. Sanki bu 갔을 때 zaman zarfına bir isim muamelesi yapıyor. Onu vurgulamak için iga takısından ga'yı kullanılıyor sesli harfle bittiği için. Oraya gittiğim an diye bunu isimleştiriliyor aslında. Oraya gittiğim an en çok güzeldi. En fazla hoşlandığım andı aslında. Bahsettiği dağ Halla Dağı, Hallasan diye geçiyor.
Jeju'nun oluşmasına sebep olan bir dağ. Okyanusun ortasında bir patlama oluyor ve onun dışarıya çıkardığı lavların soğumasıyla Jeju Adası oluşuyor.